Şimdi öncelikle bu güzelliklere Fındıklı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Anadolu İmam Hatip Lisesi ile başlıyoruz. Buyursunlar.
Ben ne zaman bir yola çıksam bulutlar güneşimi kesti. Nasipsiz miyim şu hayatta? Neyim anlamadım ki. Bir şey istiyorsun, umut ediyorsun, sadece seviyorsun. Şimdi tamam, her şey tas tamam diyorsun. Yine önüne bir şey çıkıyor. Tam doğruluyorsun, yine bir şey belini büküyor. Belini...
Tanımaktır anlamanın ilk şartı. Sevmek anlamaktan sonra gelir.
Bütün mutluluklar birbirine benzer. Her mutsuzluğunsa kendine özgü bir hikayesi vardır.
Beni korkutmaya yönelik her girişim cesaretimi daha da artırır.
Hoş geldiniz efendiler.
Hoş bulduk.
Hanım sizin sokağın adı Sinekli Bakkal olduğunu söyledi. Ne sevimli isim.
Yazın bizim sokaktaki sinekleri görseniz adını da kendini de bu kadar beğenmezsiniz. Hiç bizim sokaktan geçtiniz mi efendim?
Hayır, fakat hep bu arka sokaklarda evlerin içini de, içindekilerini de çok merak ederim.
Pek merak edilecek yerler değil. Bilhassa sokak hem pistir hem gürültülüdür. Çeşme başında her gün kavga vardır. Çocuklar sabahtan akşama kadar çamurlara yuvarlanır.
Harikulade, harikulade.
Bir şeyi saklamanın en iyi yolu onu herkesin görebileceği bir yere koymaktır.
Evet, Fındıklı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Anadolu İmam Hatip Lisesi alkışlarınızla, hocamız da burada, emeklerinize sağlık, teşekkür ediyoruz hocam. Alkışlarla uğurluyoruz onları. Buyurun. Teşekkürler.